YouTube T V Kaya ve Kanal üç yüz altmış iki ekranlarından herkese merhabalar. Yılport Samsunspor dün başladı Ümraniyespor maçı hazırlıklarına. Bugün devam ediyor. Bizler de antrenman için Nurasan tesislerindeyiz. Takım tam kadro şu anda Morki Fofana'yı görüyorsunuz. Ee, antrenman öncesi e, takımdan ayrı düz koşu yaptı. Şimdi de e, fizyoterapistler eşliğinde e, ayrı bir çalışma gerçekleştiriyor. E, sağlık ekibi e, Fofana'yı e, bu zorlu, bu kritik karşılaşmaya hazırlamak için elinden geleni e, yapıyor, yapıyor görüyorsunuz. Fizyoterapist Oğuzhan e, Fofana'ya e, neler yapması gerektiğini aktardı. Fofana kramponlu, bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü bu da önemli bir detay aslında. E, bugün Perşembe, maça daha e, iki tam gün var. E, maç günü hariç. Gördüğünüz gibi gayet dinamik görünüyor Fofana. Onun dışında Vukan Savicevic antrenmanda. E, onun da sakatlığı tamamen geçti. Barış Baştaş, o da antrenmanda, onun da e, sakatlığı geçti. E, az sonra Mehmet Hoca ile de konuşacağız. Kendisine de soracağız oyuncularla ilgili son durumu ama görev verildiği takdirde bu isimler e, Ümraniyespor maçında oynayabilecek durumda diye e, aldığımız bilgiler bu yönde. Az sonra Mehmet Hoca'dan tam bilgiyi alacağız e, bu konuyla e, alakalı. Fofana good. Okey. Evet, oldukça iyi durumda. Çok önemli bir isim. Bu lig için hakikaten çok değerli bir isim. Sakatlığı ve uyum sürecini aştığında ben yayında da ifade etmiştim. Bu ligi sırtında taşıyacak bir isim. Ee, bakalım ee, inşallah hafta sonu da oynar ve e, Yılport Samsunspor'a beklenen katkıyı e, verir diye umuyorum. Arkada kaleciler, kaleci antrenörü Murat Akarsu eşliğinde çalışıyor. Kaleci Aykut, Nurullah ve Alp. Ee, Tabii Aykut'a ciddi eleştiri var. üç maçta maalesef kalesinde sekiz gol gördü. Bu Yılport Samsunspor gibi şampiyonluğa oynayan bir takım için hakikaten çok e, ciddi bir rakam, büyük bir rakam. Yani üç maç sekiz gol şampiyonluğa yakışan bir e, takıma yakışmayan bir istatistik. E, tabii şu, şunu da unutmamak lazım. Bu bir geçiş süreci. E, özellikle Ümraniyespor maçı sonrası olacak milli ara belki de e, takıma çok iyi gelecek ve e, ondan sonra takım Ümraniye'yi de kayıpsız geçtiği takdirde alıp gidecektir diye düşünüyoruz, umuyoruz. İnşallah da böyle olacak. E, tabii Denizlispor maçı kazanıldı. Ancak kazanılmasına rağmen taraftarı mutlu etmeyen durumlar vardı. İşte savunmadaki e, maalesef basit hatalar, e, yenilen basit goller, Gençler Birliği maçında iki tane kornerden yenilen gol. Bunlar maalesef e, camiayı ve taraftarı e, biraz endişelendiriyordu. Bu hafta boyunca hoca artık bu konularla ilgili gerekli çalışmalarını yaparak e, önlemlerini, tedbirlerini alacaktır. E, Ümraniyespor'da çok önemli isimler var. Yani e, işte Oğuz mesela buradan gitti, iyi bir performans sergiliyor orada. İşte Del Valle gibi çok önemli bir kanat oyuncusu var. Yine Süper Lig'de, e, bu ligde forma giyimi çok önemli oyunculardan kurulu bir takım. E, yedi hafta sadece bir beraberlik, altı galibiyet, henüz gol yemedi Ümraniye. Yani olağanüstü bir başlangıç. Genelde İstanbul takımlarının birisinde hem ikinci ligdeyken de bunu gördük. Bu ligde de genelde oluyor. Acayip bir sezon başlangıcı, devamında ise aynı bu başlangıcın tam tersi şeklinde bir düşüş görüyoruz. İşte mesela beşte beş yapıyordu Sancaktepe, devamında beşte sıfır çekiyordu. Böyle bir durumu var İstanbul takımlarının da. Onun için o rüzgara da çok aldanmamak lazım diyorum. Bu ligdeki rakipler belli. Ankaragücü iyi toparlandı. Erzurumspor iyi toparlandı. Ee, onun dışında e, alttan işte Bandırma çok yine acayip bir sezon başlangıcı yaptı biliyorsunuz. Ee, biz işte yeni yeni artık toparlanmaya başlıyoruz, toparlanmaya çalışıyoruz. Ee, bu arada Mehmet Hoca da geldi. Mini toplantı ve ardından e, antrenman başlayacak ve Mehmet Hoca da yanımıza gelecek. Bir açıklama alacağız kendisinden. Merhaba Kürşat.
Ah Gökhan. Yok, o sıkıntı yok.
Kapalı bu.
Aha.
Şeyi açalım.
Aynen.
Saçma.
Antrenman başladıktan sonra Mehmet Hoca'yı da alacağız. Maçla ilgili, genel durumla ilgili son gelişmeleri bizlere aktaracak Mehmet Hoca. Biz de onu bekliyoruz şu anda. Şöyle bir gazeteci arkadaşlarımızı da göstereyim. Bu arada Fofana hala ayrı çalışıyor orada. Şöyle göstereyim size. Fofana hala orada ayrı çalışıyor. Kaleciler ayrı çalışıyor. Onlar erken başladılar antrenmana. Ee, takım da burada. Tamam. Gökhan ya da burada alalım. Şu biraz şeyi keser en azından. Rüzgarı keser.
Hoş geldiniz.
Hocam merhabalar.
Hoş geldin. Eyvallah. Sağ olun. Aynen burada.
Sahaya girmiş oluyoruz ama Gökhan.
Gel gel sizi bekliyor sadece. Nasılsınız, iyi misiniz herkes?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Şey yapamadık. İyiyiz Allah'a şükür. Her şey iyi, sağ olasın.
İnşallah bu hafta daha iyi olacak hocam.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
Lig yavaş yavaş başlıyor artık.
Evet.
Bir saniye.
Hazırız abi. Biraz kaldı.
Tamam mı herkes? Tamam mı?
Evet hocam.
Tamam. Evet, hafta sonu çok önemli bir karşılaşma oynayacağız ama bizim için diğer maçlardan çok farklı yok. üç puanlık bir maç oynayacağız. Geçen hafta e, Denizlispor karşısında aldığımız galibiyet hem moral motivasyon olarak bizim için çok önemliydi. Hem de ligdeki konumumuzu belirleme anlamında. E, hem çok iyi mücadele ettik. Hem maçı sonuna kadar bırakmadık. Maçın içinde e, çok isteyen, kazanmak adına her şeyi yapan e, bir Samsunspor vardı. Bu bizi fazlasıyla memnun etti zaten. Ve hak ettiğimiz, istediğimiz bir üç puanı alarak e, liderle oynayacağımız e, pazar günkü karşılaşmaya hazırlanıyoruz. E, bizim dediğim gibi diğer maçlardan çok fark olmayan bir maç. Biz gene kendi oyunumuzu oynayacağız. E, tabii ki rakibin iyi kötü yönleri var. Şu ana kadar gol yememiş, hiç yenilmemiş bir takıma karşı oynayacağız. E, iyi yönlerini onların antrenmanda neler olduğunu oyuncularımıza söyleyeceğiz. Zaten gösterdik. Onun üzerinde çalışacağız. Bizim yapmamız gerekenleri çalışacağız. E, ve pazar günü inşallah e, kazanıp hem puan farkını e, azaltmak istiyoruz. Hem de yakaladığımız ivmeyi inşallah milli takım arasına e, böyle hem moralli girmek istiyoruz. E, buradan özellikle taraftarlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bu pazar bütün Samsun'un e, maçı artık e, bu takıma inansınlar, bizlere inansınlar. Bütün Samsunspor'u seven, Samsunspor'u herkesi artık tribünlerde görmek istiyoruz. Onlara özellikle hem bu maçta ve bundan sonraki bütün maçlarda çok ihtiyacımız var. Artık lig yavaş yavaş oturmaya başlıyor ve bu e, ligde de e, taraftarımıza çok ihtiyacımız var. Onlar bizim için itici bir güç. İnşallah pazar günü hep beraber e, stadyumda buluşacağız. E, onların tribündeki desteği, bizim de inşallah sahadaki iyi mücadelemizle, iyi futbolumuzla hak ederek inşallah üç puan alacağız. Sorusu olan?
Hocam Salim sen söyle.
Hocam, Fofana ve Savicevic döndü. Alen, Barış, Gökhan Karadeniz durumları nelerdir?
Evet, şimdi e, Savicevic bu hafta başladı bizimle antrenmanlara. E, Fofana zaten geçen hafta maçta oynadı ama maçtan sonra kasık ağrıları vardı. Son antrenmanda da çok fazla ağrısı olunca oynatmadı ama herhalde bugün kendi özel idmanını da yapıyor. Cuma günü aramız, yarın aramıza katılacak. E, Ale'nin e, son iğnesi vardı. İğnesi yapıldı. E, o da herhalde önümüzdeki hafta milli takım arasından sonra artık bizimle birlikte başlayacak. Gökhan Karadeniz koşulara başladı zaten. E, o da milli takım arasından sonra inşallah. Çünkü hepsinin bir bekleme süreleri var zaman olarak. E, o da bittikten sonra e, hemen hemen bir de Barış'ın vardı. Barış da e, iğnesine oldu, tedavisine oldu. Onun da arka delisinde küçük bir şey vardı. E, inşallah hep beraber tam kadro milli takım arasından sonra hep beraber olacağız.
Hocam son haftaki performans çıkışını nasıl değerlendiriyorsunuz takımımızın?
Teşekkür ederim.
Ya Sadece son haftaya bakmamak lazım. İşte üç hafta çok iyi oynadık gittik. iki maç kötü oynadık. Bir maç çok iyi oynadık. Lig böyle. O günü yakalamak çok önemli. Ee, biz inşallah bütün maçlarda o günü yakalamaya çalışacağız. Tabii bizim adımıza çok önemli bir deplasmandı. Çok e, önemli bir karşılaşmaydı. Tek hedefimiz üç puandı. Onu aldığımız için oradaki en iyi tarafı takımın sonuna kadar mücadele etmesi. E, geriye düşmemize rağmen, beraberliği yapma olmasına rağmen sonucunda galip gelmemiz bizim için çok önemliydi.
Hocam futbolcularda bir isyan gördük. Dediğiniz gibi geriye düştü, bırakmadılar. Beraberlik geldi, yine bırakmadılar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ya bunu biz zaten sezon başından beri yaptığımız iş aslında bu ama e, bir iki maçta bu olmadığı zaman değişik yorumlanıyor ama bizim zaten felsefemiz, oyun düzenimiz, oyun şeklimiz hep bunun üzerine. Yani biz e, bazı arkadaşlar anlamasa da e, bir atıp hani bir yesek iki atalım düşüncesindeki mantık bu zaten. E, oyunun skora göre değil, oyuna göre, yani yaptığımız işe göre oynamak gerektiğini e, biz oyunculara söylüyoruz. Yani biz bir tane attığımızda da ikinciyi kovalayacağız. E, iki bir mağlup duruma geçtiğimizde de iki iki, üç ikiyi yakalamak için çalışacağız. Yani biz oyunun futbol olarak güzelleşmesi anlamında çalışıyoruz. Yani bizim öyle bir anti futbol veya diğer şeylerle işimiz yok. Ama tabii bunun da e, galip gelme adına gerekli önlemlerini alarak yapıyoruz. Hiç duvara e, kafayla gitmiyoruz yani. E, oyuncularımıza sadece futbol, futbolun zevk olduğunu, bunu izleyenlerin, sizlerin olduğunu ve iyi futbol oynandığı zaman da herkesin bizim yanımızda olacağını ve geleceğini biliyoruz. Ve buna çalışıyoruz zaten.
Hocam isim olarak sormak istemiyorum da bazı oyuncularda e, bir performans düşüklüğü göze çarpıyor. E,
O kişiye göre değişiyor. Daha doğrusu maça göre değişiyor. İşte e, iki hafta önce çok kötü oynayan bir oyuncu mesela geçen hafta sahanın en iyisiydi. Bir hafta önce kötü oynayan oyuncu bir hafta sonra iyi oynayabiliyor.
evet.
Bu günlük performanslara bağlı oyuncular. E, zaten kötü oynayan oyuncu oturuyor, bekliyor. Sırası geldiği zaman oynuyor.
Ben de onu soracaktım.
Sırası gelen sırası gelen o oynuyor.
Farklı bir on bir görebilir miyiz Ümraniye'de diye.
Ya şu ana kadar e, çoğu maçta oldu bu. E, bir hafta önce oynayıp bir hafta sonra oynamayan oyuncular oldu. E, performansı e, ve o anki durumuna göre, tabii biz bunu yaparken rakibin durumuna göre de bunları değerlendiriyoruz. Rakibin oynayacak kadrosuna, oyuncularına göre de. E, ama şunu herkes bilsin ki oyuncular çünkü çok iyi biliyorlar. Kim iyiyse sahada oynuyor. Performansı iyi olan e, ve bizim istediğimizi yapan bütün oyuncular sahada oluyor. Ama bizim açıkçası öyle bir kimin oynadığıyla alakalı da hiçbir şeyimiz yok yani. E, o oynamış, bu oynamış, isim oynamış e, bizim için fark etmiyor. Oyuncularımıza da zaten bunu vermeye çalışıyoruz. İşte bu hafta işte herkes ya, ya Fofana yok, o yok, bu yok. Bizim için önemli değil isimler. Bizim için sahaya çıkan kişilerin performansı önemli.
Teşekkürler hocam.
Tamam.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür hocam, sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah, görüşürüz.
Evet, teknik direktörümüz Mehmet Altıparmak'ı dinledik. E, Fofana ve Savicevic'in oynayabilecek durumda olduğunu, yani duruma geleceğini ifade etti hoca maça kadar. Ee, onun dışında e, Medinovic, Barış ve e, Gökhan Karadeniz e, milli aradan sonra anca e, takıma katılabilecekler. Yani bu maçta yine e, zaten e, Melinovic ve Gökhan Karadeniz'i beklemiyorduk ama Barış acaba e, diyorduk. Barış da olamayacak bu hafta. Bunu da ifade etmek gerekir. Fofana e, kendi bireysel özel antrenmanını bitirdi. O daha sargıda koşuyor. E, tabii o da maalesef kötü bir sakatlık geçirdi. E, tabii çok eleştiriliyor. Ya bazı oyuncular bazı maçlarda e, çok eleştiriliyor ama e, şunu da söylemek lazım. E, işte biz bir maçta bir oyuncuyu göklere çıkarıyoruz. Öteki hafta e, yerlerde sürünüyor oyuncu. Böyle olmaması lazım. E, oyuncular bizim, takım bizim. Ona göre mantıklı, reel bir şekilde yorum yapmak lazım. E, benim ifade edebileceklerim bunlar bu konuda. Şöyle diğer sahaya da geçip biraz gösterdikten sonra yayını bitireceğim zaten. Kaleciler ayrı çalışıyor burada. Evet, Gökhan geliyor. Erdoğan abiyle birlikte. Tabii kolu sargıda koşuyor, görüyorsunuz. O da az önce e, hocamız da ifade etti. Milli aradan sonra e, Gökhan da takıma dönecek. Bunun müjdesini de verelim. Evet, artık Nuri Hasan tesislerinde bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. E, Yılport Samsunspor'da Ümraniyespor maçı hazırlıkları devam ediyor. Pazar günü saat on altıda karşılaşma. Maç öncesi yayınlarımız olacak. YouTube T V Kaya ve e, Kanal üç yüz altmış ikiden e, lütfen kaçırmayın. E, yine yarın da